Hepinizi ben saygıyla selamlıyorum. Bugün burada gerçekten yerel yönetimler açısından büyük bir önem taşıyan Dünya Belediyeler Birliği Teşkilatı yani U C L G'nin Orta Doğu Bölge Başkanlığı'nın yönetim kurulu toplantısını ve akabinde de komite toplantılarını icra etmiş olacağız. Gebze Belediyesi olarak bu toplantılara ev sahibi olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz ve değerli misafirlerimizi burada ağırlamaktan da son derece mutluyuz.
Gebze Belediye Başkanımız Zünnur Büyükgöz aynı zamanda hem Kocaeli Büyükşehir hem e, Balıkesir, Konya Büyükşehir Belediyelerimizin de Gölcük Belediye'mizin de ortak e, üye olduğu efendim Dünya Belediyeler Birliği efendim e, U C L G MEWA'nın e, yönetim kurulu toplantısı Gebze'mizde yapılıyor. Biraz evvel başlangıç seremonisi gerçekleştirildi. Bu toplantılar şehrimiz için, e, Gebze için önemli, ülkemiz için önemli. Hem e, diğer ülkelerle e, belediyeler bazında, mahalli idareler bazında ilişkilerin geliştirilmesi, karşılaşılan problemler ve problemlere yönelik çözüm önerilerinin konuşulduğu, tartışıldığı, ortak bir takım projelerin ele alındığı toplantılar.